Hepinize merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte Escape Simulator'da yeni bir cuma karşınızdayım. Yanımda Selçuk var. Merhabalar Selçuk.
Merhabalar.
Evet gençler, bugün The Virtual Prison'ı yapıyoruz. Ee, umarım e, seri hoşunuza gidiyordur. Ee, bildiğiniz üzere ritüelimiz var. Bir beğeniyoruz, bir de abone değilsek abone oluyoruz. E, çünkü abone olmak bize gerçekten destek sağlıyor. Umarım seri hoşunuza gidiyordur. Biz acayip eğleniyoruz. Zaten bazı bölümler beğenmediğimiz puzzle'lar oluyor. Serinin geneline bakacaksak en sevdiğimiz serilerden biri diyebiliriz bu oyun için. Escape Simulator için. Ee, serinin devamlılığı sağlanacak. Çünkü hem oyun geliştirilmeye hem oyunlar, oyunun kendi ana ekibi kendi modlar getirmeye, D L C'ler getirmeye devam ediyor. Hem de biz e, yapım, yani kişiler de mod eklediği için e, oyun böyle bir gider iki yüz bölüme. Why can I remove my headset? This mean the only way out is the... Ha şey, şey bu oyun gençler. Bir yerin içinde kalmışsınız, e, R P'si olan şeyler var ya abi. Selçuk, öleceğiz mi bu, bu bölümden sonra?
Öl.
E değil mi? Bir hafta yatakta kaldılar.
Bana öyle geliyor.
Abi dur.
Diğer oyunların reklamı galiba bu. Aa yok.
Yok şey, bu dört tane puzzle muhtemelen. Gel ilk buna giriyoruz. Play the Twisted Coffin'e. Ben de girdim. Wow. Floor tile buldum. Eksik bir floor tile'ı görürsen söyler misin? Ha, buldum.
Burada da var bir sürü.
Ha, yerdekilere takacağız o zaman. Doğru olanı bulup. Değil. Botu ayakkabı ileri çek çek yapabiliyorum. Tamam.
Aa, basınca geri attı beni. Pardon, geri geliyor.
Kapıya mı basınca nereye?
Yok. Kırmızı halka var ya şurada.
Ha, okey.
Onu.
Ben de ne olduğunu anlamamıştım. Neyse bir dakika. Desk lamp. Aa şey, e, sekiz yüz doksan mı? sıfır altmış sekiz galiba.
Aa, şurada gramofon çıktı.
My name is Sir Franz Yorick, and if you are listening to this, then regrettably, I am no longer of this world.
Bismillahirrahmanirrahim.
I would ask only that you hear my tale of woe and discover the identity of my killer, so that I might finally rest in peace.
Hoca sussam mı? Yazı burada yazıyor zaten, ben okurum onu.
Make yourselves at home, wipe your boots at the door, hang up your raincoat, and warm yourself by the hearth. Then please proceed to the parlour, where you shall meet the suspects of this heinous crime.
Aa tamam, sırayla tıklama şeyi bu.
Honoured guests, invited in good faith to sup upon the opulence of my estate and the warmth of my hospitality.
Oradan uzak durunca kulaklarımız yerine geliyor, tamam. Ee, bu sırayla tıklama şeyi gençler, hani e, üstünüzü assın falan dedi ya, muhtemelen burada onlara tıklayacağız. Şimdi okuyorum. If you're listening to the I am no longer word, I will ask hear my tale, will discover it and to my killer, so I find a rest in peace. Move yourself at the home. Move yourself at the home ne demek ya? Wipe your bot and door.
Hang up raincoat and warm yourself to hurt. Tamam şimdi. Bir dakika. Önce diyor ki ayaklarını temizle. Sonra bunu as. Sonra da kendini ısıt. Tamam.
Bir şey açıldı.
Burası geldi. Hı, burası geldi kanka. Yani sırayla tıklama puzzle'ları bizim art bizim için şey oldu artık gençler. Aynı burada da var bak, Brandy mesela.
Gods above, I'm bored out of my mind here.
Ya dede ya.
This is just like every other fancy pants
Kulaklarım.
Ben bur gel gel buraya kanka.
party of the social elite.
Bu- Burası da ses az.
If I had known becoming captain would have meant I'd be kissing up to lords and ladies in my retirement years,
Şu sekiz yüz
Boşuna öldürmemişler bunu ya.
I'd have given up my commission a long time
Susmuyor.
<laughs> Şu sıfır altmış sekiz ne işe yarıyor acaba?
ago. That being said, I've still got my service pistol with me, and there's some old bottles by the barrels that might make some mighty fine target practice. Ah, and what's this? Lady Redwood over there slipping a little something into a drink. Ha, this night might be about to get a lot more interesting.
Tamam, şimdi ne şimdi la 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 Panty part with solitary kissing map zap zop yok. En alttaki beyaz parlayan service pistol şurada. Me and some old bottles. Bottles burada. What's the Lady Redwood slipping little something into her tea? This night me about lot more. Tamam. Service pistol, bottle, tea mi? Bu ne lan? Böyle puzzle mı olur amk? Selçuk.
E, e. Bir daha mı basacağız ya?
Just a tipple to settle the nerves, I think. I still can't believe I'm here, to be in the home of one of the knighted gentry, let alone
Gel gel. Diğer üç puzzle da böyle olursa var ya kafayı yerim ha.
Hopefully, nobody saw me drop that brandy in, or they might suspect me of trying to poison someone.
Abla hızlı konuş hızlı.
I couldn't bear the embarrassment. Although, by the looks of it, I'm not the only one with a secret.
E K daha da ne yapıyorsun? İyisin.
The ambassador never goes anywhere without his little box, and he won't show its contents to anyone.
Vallahi ya ya yaşıyoruz gidiyoruz, böyle işler olur mu ya? Ne yapalım? Sen de biliyorsun kayıtlar mayıtlar. Aa şey, şifreyi buldum. Lambanın orada ne yazıyordu kanka? Ben gidip bakıyorum.
Something about a gift from the Emir for his lordship's
sekiz yüz doksan. sekiz yüz doksan.
sekiz yüz doksan mı?
eyes only, or such poppycock.
Aynen.
E, açılmadı.
sıfır altmış sekizi dener misin?
I'm so darn curious. Tis a shame he abstains from drink, but
Açıldı. Tersten mi okuyormuş?
Aynen.
perhaps, yes, he does seem rather fond of the
Ne verdi?
Tıklanabilir bir şeyleri açtılar.
arts.
Hacı.
This could be my way in.
Abla ne anlatıyorsun ya?
Çok konuşuyor kanka.
Haydi tıkla da gidelim.
Ee, Brandy'ye tıkla kanka. Brandy şurada olacak.
Tıkladım.
Ee, drop Brandy Master insan. Ee, Little Box diyor.
Little Box.
Ambassador Box diyor. Ambassador.
Tıkladım.
Bond of the Art diyor bu galiba.
Gittin mi?
Bitsin lütfen. <laughs>
Ay.
This piece is most pleasing. I wonder how much his lordship might
Aa, Selçuk. Aman.
Amına koyayım.
require.
İngilizce dersinde bu kadar ısınık dinlemiyoruz ya.
Speaking of which, he seems rather absent of late.
Ne anlatıyorsun ya?
The ice crystals in this box will not last forever, and the
Dayı seni kim öldürdüyse hak etmişsin ya.
Evet ya.
Emir wishes for the dates to be enjoyed at the peak of their flavor.
Bir dakika, hızlı hızlı yapsak geçebilir miyiz acaba buraya?
He must be a very eccentric man, this Franz Yorick.
<chuckles>
I do not know many who would allow an armed man into their home
Ay yor yine sıçayım. Çok ses ya. Bir
Bir de
without any
de şey abi,
bağırıyorlar.
guards. In this
audio'da. Aa, audio'da tamamen kapatınca ses gidiyor gençler. Güzel. Ee, böyle de çok sessiz oldu ama dur bir, bir yapayım bari.
I hear the sound coming from the door. It is time.
Tam idare eder bu. üç yapınca şey oldum.
A, kapı açıldı.
Ee, aa, açıldı mı?
Gel içeri.
Geliyorum.
Koş koş. Ya gene mi gramofon ya? Of.
Doses of laudanum for William Bailey, one experimental treatment for Ella Umbra, three... Wait, what's this? Nurse, did Sir Franz Yorick leave without his medication yesterday? What do you mean he quit the program last week? A soiree?
Ne demek? Ne demek?
Quick, get the carriage. They are all in grave danger.
bir, e, altı, altı mavi, iki, beş, yedi, e, yedi, kırmızı, dört. Niye olmadı? En üst kattaki maviler bir, üç, beş. Orta kattaki yeşiller iki, yedi. En alt kattaki kırmızılar dört. Allah Allah. Ee, Laudanum for William Bailey. Laudanum William Ella Umbra Proxolim Polim, Polilin mi yapmamızı istiyor şimdi? Proxolim Polilin. Pro, Pro, what the fuck? Nurse, did Franz Jorik leave without medication yesterday? What do you mean he quit? Franz Jorik. Franz Jorik ne istiyorsun? Franz Jorik Moxie Liminol. Şunları... Ha tamam kanka. Şey yapacağız ya. Şuna bak. E, eğil kanka. Burada tuşlar var. Bunlara sırayla basacağız. Şimdi ilk diyor ki Laudanum for William Bailey. William Laudanum. Laudanum.
Laudanum bilmiyorum. William Bailey diye biri var mı bu kağıtta? Ben görebiliyor muyum? William Bailey. Ella Umbra Proxy Polinin istiyor. Proxy Red. Polinin de yandan vurmaçmış. Ama yok, bunları anlamadım. Bikarbonat falan diyor. Yani burada Proxy Red.
Bir dakika. William Bailey, William Bailey var mı burada?
Oradaki puzzle'ı çözeceğiz. Arkada bir şey yok. Onu alamadım. E, two, do, two dose laudanum. Laudanum. Laudanum nedir? Limonat. Riboles. Karbonat. Bilium. Ha, laudanum. İki kere buna bastım. Tamam.
Ella Umbra. Ella burada. Prox Polinin.
Roxpolinin.
Ona bir kere basacağım.
Roxpolinin diye bir şey yok işte. Potasyum nitrat var. Floxin var. Merkürü var. Burayı açamadım ya. O koydu beni. bir dört. Ha. Yine anlamadım. Bir diyor. Bak arkalarında şey var. Ee, zarın zarın numaraları var. Görüyor musun şurada? Zarın biri, ikisi, üçü, dördü, beşi, altısı. Zarla alakalı bir şey yok.
Prox Polinin. Prox Polinin. Prox Red kırmızı Polinin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şurasıyla alakalı o zaman dur. Ee, Polinin nasılmış? Şuymuş. Bak. Ee, beş kanka. beş kırmızı. Kırmızı beş. Tamam. Ee, devam et kanka. Başka bir şey oku.
Frans Joric.
Ne istiyor?
Moxie Liminol. Moxie.
Moxie Green. Limpol neymiş? Limpol mü? Nasıl? Hangisi?
Liminol. Şu üçüncüsü artı olan.
Tamam bir dakika. Artı olan şu galiba. Yeşil iki. Tamam. Diğeri?
Diğerini bulamadım işte. Diğerinin ismi yok burada.
Hmm. Sırayla deniyorum.
Ella Umbra, Frans Joric, William Bailey yok burada William Bailey.
Allah Allah. Olmadı.
Ella Umbra Proxy Polinin. Proxy
Proxy Red kanka. Poli'nin de ee, şu. Bak bu kat. Bir dakika, beş mi olması lazım acaba? Yani red beş mi anlamına geliyor? Tamam.
olabilir.
Arkasında zar var ya, tamam öyle diyelim. İkincisi neydi? Green, Moxie artıydı.
Liminol.
Liminol'dü. Artı şu galiba anladığım kadarıyla.
Evet.
iki mi koyayım onun arkasına? Ama zaten yeşil iki. Yani iki koydum. E, birincisini de bulamıyorum. Birincisini de nasıl bulacağım?
Birincisi mavi mi?
Evet. Ama hepsini rastgele denedim ben sıfır şeyle.
Tamam.
Laudanum'a iki kere tıkladım. Candlestick.
Mavi ne? Doxy. Doxy ile başlayan ne vardı? Burada Doxyliminol var. Doxypolinin var. Doxyloninin var. Propanol var.
Yok ama hepsini denedik ki yani soldaki sağdakilerde bir sıkıntı var anlamına geliyor bu. Yani birincisine dokuz numarayı da denedin mi çözüyor olması lazım.
Ama kırmızı en altta. Sen niye beş dedin ki kırmızıya? Bir dakika.
Nasıl yani? Kırmızı en altta dediğin beş.
Bir dakika. Moxi liminol. Liminol şu artı.
Tamam.
Moxi yeşil. Tamam. Yeşil ne? üç mü?
iki.
Yeşil iki. Tamam. Elle Umbra neymiş? Proxypolinin. Kırmızı şey. Evet beş demişsin. E maviye başka bir şey kalmıyor ki olması lazım. Acaba sayılarını mı diyor ya? Yeşil beş tane var. Kırmızı bir tane var. Bir dakika.
Not rename Proxypolinin to virus T.
What?
En sağ üstünde bir not var da önemli önemli bir not değil.
Virüs değil. Ama birisinin adı Proxy şeydi ya. Ella Umbra'nınki. Virüs T'ydi.
Bunda virüs T ile ne alakası var şimdi? Altta onlar yok. Laudanum for William Bailey, on experiment treatment for experimental treatment for Embra. Embra.
Bir dakika şu olabilir ya. Bu altı olacak galiba. Bir dakika. Kırmızıyı altı yaparsak.
İngilizce bir e, olay mı var mı diye bakmaya çalışıyorum da. Ya teknik olarak her şeyi doğru yaptık.
Niye proxy?
Yani şeyi de anlamadım. Mesela e, kırmızıya beş dedim ya.
Hı.
Ya arkasındaki beş mi yoksa orada olan beş tane kırmızı kasetten mi bahsediyor? Hani mesela burada iki tane yeşil var. iki tane de yeşil şey var. Kaset var. Arkasındaki zardan mı bahsediyor acaba?
Ama kırmızıyı şurada not var ya, değiştirin diyor.
Ama bir üstü diyor da yani şey değişiyor.
Virüs şu mu? Altı mı diye şey yaptım da o da olmadı.
İşte. Limonata. Bir dakika. Acaba şey mi diyor? Bak orada diyor ki laudanum iki tane. Sonra experimental treatment, one experimental treatment. Ne? Şey de olabilir kanka. Mesela burada e, ilaçlar dört tane falan var ya. Mesela three diyor, wait what this nurse this runs without medication yesterday. Dolipoxylin. Yok ya, burasıyla alakalı bir şey var. En üstte mavi.
Ters,
En üstte mavi.
ters olabilir mi? Bir dakika.
Bir dakika. Sen onu bir hesapla ben. Abi.
Olmadı.
Maviye beş der misin en üstte? Yani şey birincisine. Yeşil. Yeşile yedi der misin?
Dedim.
Kırmızıya da altı artı üç dokuz der misin?
Dedim. Olmadı. Ha, kutular elleniyor.
Bunlar nasıl elleniyor?
Hareket ediyor basınca.
Ya aman. Aa.
Ya muhtemelen şurayı açtıktan sonra onunla alakalı bir olay olacak o da. Şimdi
Evet. Poli'nin tamam. Franz Jory. Moxie Limon. Moxie. Limon.
mavi, yeşil, kırmızı.
Limon. Artı. Burada Grave'in G'si büyük. Onun bir esprisi mi var acaba? Grave'le başlayan biri.
Abi dalga mı geçiyorsun ya?
Ne oldu?
bir iki dörtmüş.
Niye?
Birinci katta bir tane mavi varmış. İkinci katta iki tane yeşil varmış. Üçüncü katta dört tane kırmızı varmış.
Aman be.
Ya zokarım böyle işe. Neyse tamam. Değil mi? Ne diyordu? Two dose laudanum. Laudanum'a iki kere tıklıyorum. İki kere laudanum'a tıkladım.
Tamam.
Sonra
Kırmızı şeye tıklayacağım.
experimental one experimental ha?
Artı, kırmızı artıya tıklayacağım. Kırmızı artıya tıklayacağım.
Bir kere mi?
Bir kere.
Tıkladım.
Sonra yeşil. Pardon ya, Poli'nin miydi o? Bir dakika, kafam karıştı.
Two doses of laudanum for William Bailey, one experimental treatment for Ella Umbra, three... Wait, what's this? Nurse, did Sir Franz Yorick leave without his medication yesterday?
Abi ses o kadar yüksek ki Selçuk'tan sekip bana bir daha geliyor gençler.
What do you mean he quit the program last week?
O kadar yani.
A soiree?
Abi Laundry'ye iki kere tıklasana bir daha bir.
Quick, get the carriage. They are all in grave danger.
Laudanum'a iki kere tıklıyorum.
Tamam. Sonra bir dakika söyleyeceğim. Proxy Poli'nin kırmızı şu dörtgen gibi olana tıklayacaksın.
Tamam. Tıkladım. Bir tane.
Sonra yeşil artıya tıklayacaksın.
Üç kere mi?
Bir kere.
Who in the blazes are you people?
Tamam.
Pleased to make your acquaintance. I am...
Ha, şurası açıldı gel.
What are you all doing in my house?
I'm sorry, Sir Yorick. I don't rightly understand.
Is that poison in your flask?
What? I... No.
All right now, calm yourself, sir.
Calm myself?
Oğlum kendi seslendirmişler galiba.
Is that a pistol? Get out!
The lantern! Watch out! Christ almighty!
Oyun
It's burning up the walls!
Get out, I say!
The fire!
Ama replikleri çok iyi açıkmış.
Was
Get out!
Run.
Böyle.
But the Lord...
açıldı, gidiyorum ben.
Gidiyor musun?
Get out before I burn you all to cinders!
Geliyorum bir dakika.
There's no way to reach him. Let's go!
The truth, it seems, is a hard pill to swallow.
Beni kim öldürdü dememiş miydi?
I am pleased that my guests managed to Escape unscathed.
Kendini yakmış salak.
Dislike'a öyle bir basacağım ki mouse'u kıracağım.
My intent was not to make them suffer.
Öyle basacağım. Öyle basacağım oyunun sonunda dislike'a.
I simply could not bear the weight of my daily routine.
Daha oyun bitmedi. üç tane daha yapacağız bundan.
A man of my esteem reduced to such a wretched cycle.
Ben bir tane daha yapmam bunu.
Thank you, my friends.
Amına kodumun işsizleri tövbe tövbe ya. <laughs>
Now lead me, if you will, to this twisted coffin I have made.
Teşekkür ederim.
Abi kim öldürdü beni dedi. Kendini öldürmüş işte. Bu kadar saçma sapan şey mi olur ya?
Neyse gel. Space Hoops'a giriyorum.
Yani
Niye giremiyorum? Girdim.
Ladies and gentlemen, welcome to another game of Space Hoops.
basket atacağız. Basket atıyorsun.
The aim of this game is to get nine, no, ten balls into the net before your time runs out. If you can do that, you will be classed as the new king of the court.
Abi sıçtık kanka.
İş atamıyor mu abi ben?
Bir.
Ha,
Biraz yukarı atacaksın kanka. Bu, ya bunun olayı şimdi basket atmak mı? Bu kadar mı? Bu nasıl puzzle oyunu lan?
bir tane atsam keşke.
<laughs> Yok atarsın ya.
Attım.
Attın helal ki.
Söveyim diye uğraşıyor ya cidden adam. Bir de zaman şeyi var ha. Şimdi tutturamazsak bir daha atacağız.
Nerede lan zaman?
Öyle dedi adam. Zaman dolmadan atmanız lazım dedi.
Bir dakika falan mı acaba?
Abi üç gün olsa ben buradayım ya. Bir tane attım.
Bir bug mı buldum acaba? Yok olmamışım. Basılı tutup. Eh. Helal ki.
I don't believe it. These fresh-faced young contenders have actually won the game.
Bu muydu oyun? Allah seni kahretmesin ya.
Bayağı puzzle oyunu gibi.
Congratulations to uh, whoever you are.
Ha, buraya gel, çıkıyoruz kanka, tamam. Split. Split'e başlıyorum kanka.
Basalım. Su içtim, kendime gelmem lazım. Gene bu arabalar ya.
Burada direkt karşıya geçmeye çalışıyoruz galiba. Bu değil, bu değil. Bununla geçiyorum. İkide geçiyorum. Tamam, geçtim.
Ben geçemedim. <laughs> Ben kaldım.
<laughs> Ben kaldım. Gel gel gel.
Geçtim. Böyle oyun vardı biliyor musun? Kurbağalı.
Hatırlıyorum gibi. Lan. Eh.
Atlama da. Ana en başa geldim.
Aga be. Ne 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 ne.
Abi, abi ben, ben de en başa geçtim. Ama yapma, tahtaları denk gelmiyor ki, ne yapayım?
Nasıl puzzle arkadaş ya? Bunun puzzle'ı nerede?
Nerede lan bunun puzzle'ı?
Ben buldum kütüğü. Bunu atlayacağız. Seni Allah kahretmesin oyun gibi.
Geri mi gitmemiz gerekiyor? Aynen geri, geri şey. Bir kere ölüyorsun. Sonra orada çıkış olacak. Hadi bakalım. Dude, where is the my şey? Bir dakika. Bölümün ismini bir daha okuyayım. Where is the my buton? Buton arıyoruz.
Insert U S B diyor. U S B bu. Buton burada, basıyorum.
Bas kanka. Aa, U S B'yi buldum.
Bastım. Tam onu bilgisayara takacağım.
Nerede? Taktım. Look up.
Kap. Bak. Bir şey tutuyor.
Sıçtık galiba.
Bastım.
Mikrofonun altında buton çıktı, ona bastım. Ha, bir yerlere buton saklamış iki üç tane, onları bulup basacağız.
Senin ben puzzle yaptım diye.
Ha, bir tane daha buldum. Ha, bir tane daha buldum ama nasıl açılacağını bulamadım kanka. Şurada bak. Bunun içinde. Bunu açmam lazım. Bir dakika. Üstüne tencere mi koyacağız? Ha, bir dakika. Tencere. Tamam. Ama içindekini de açmam lazım. Tamam, tele masanın üstünde bulmuşsun bir tane. Koltuğun arkasında bir tane buldum. Ee, dört tane daha kalmış. Burada yeşil yeşil yanıyor. Abi net bir tane ben buraya saklardım yani.
Fırını nasıl açacağız acaba?
Ha, bir dakika. Odunu koydum. Odun yandı. Odun yanınca e what the fuck me? Çıkmadı bir şey. Ha, burası açıldı. Bir tane daha buldum.
Tamam, bir tane de şunun altında bunun varmış.
Neyin artık?
Şurada.
Ha, tamam. Suyu açtım. E alt taraf açıldı gibi. Suyu açınca ne oldu? Ha, bir tane daha burada buldum. Ha. Ne oldu lan orada?
Dislike butonumu getirin bana. Bu oyunun.
Butonu verin. <laughs>
Nerede bu oyunun dislike?
Şu, şurası galiba, gel.
Adam dislike.
We have a winner!
Dislike butonumu verin. Bir de slow motion efektle döndürüyor ya. Salar mısın? Evet gençler, you, you win.
Dislike, dislike tuşuna basış sesini duyalım. Çatır çutur.
<chuckles>
Böyle klavyeye parmakla.
Senin yapacağın oyunu ben ya.
Biz bu baksana şunları birkaçını oynamadık mı biz? Let Me Out'u oynadık. Direkt Palm Island'ı da oynadık. Clockwork'u da oynadık.
Evet.
Yani, yani onları da pek sarmamıştı sanki. Bilmiyorum. O bölümleri de izleyip diye hatırlatabilirsiniz.
Bu ada güzeldi.
Şunları o... Şunu hatırlıyorum. Böyle alt kata falan inmiştik. To- toprak kazıyorduk. Hatırlıyor musun? Kumu.
Evet, evet.
Onu hatırlıyorum.
Kürekle.
Şu Let Me Out da biraz sanki örümcekli örümcekli bir şeydi. O da bir teması vardı. Diğer ikilerini hatırlamıyorum ama. Neyse gençler. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Bizim gitmedi. O yüzden dislike butonuna bastık. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.